Merhaba, ben Esra Sahra Yalçınkaya. Batuhan Yeter'le bir video hazırlıyorum şu an. Birkaç gün önce e, ayrıldık biz ve çok kötü bir şekilde ayrılmadık. Halbuki sanki ben ona ihanet etmişim gibi, sanki ben ona bir şey yapmışım, sanki ben ona acı çektirmişim gibi benden şu an nefret ediyor. İnanın umurumda değil. Ama e, nefret etmesinin sebebi de şu, e, sürekli benim ona aşık olduğumu düşünüyor. Yalan. Çünkü sen gittikten sonra ben önce resimlerini yaktım. E, tabii rahatladım biraz. Sonra e, yak- yakmaya kıyamadığım resimlerim vardı tabii. Seninle me, e, Ortaköy'de çekilmiştik, hatırla. Sırtına almıştın beni. Ve ben bu kızı çok seviyorum demiştim. Sen o kıza, neyse söylemiyorum, hani o kıza dediğim ben oluyorum. Hani sen bana bunları yapabilecek kadar da adi bir insansın. Ne yaptığını söylemeyeceğim. Kime ne? İnan bu şerefsizliklerini söylemiyorum. O da benim olgunluğum olarak kalsın bir kenarda. Sonra atmaya kıyamadığım, yakmaya kıyamadığım, hep bir kenarda sakladığım, bazen yastığımın altına koyduğum resimlerim vardı. Onları da kestim. Ee, daha çok kendime bakmaya çalıştım. Daha çok su içtim. Daha çok e, bakımlı oldum. Daha çok kendime baktım. Daha çok kendime zaman ayırdım. Bir ton, bir ton makyaj malzemesi ve oje aldım. Aa, bunlardan önce önce kokumu değiştirdim. Hani senin o taptığın kokun var ya, bu kokuya da başkası tapıyor. Ee, sonra renkli renkli kekler yaptım kendime. Mutluyum. Çünkü kekler, çikolatalar, pastalar, şekerler hepsi, inan hepsi seni beş bine katlayabilir. Sonra en önemlisi sigarayı bıraktım. Bununla sigarayı bıraktım. Her şeyi attım, yaktım. E, rahatladım. Sonra burada senin resmin vardı. Artık benim resmim var. Çünkü dünyanın merkezinde sen yoksun. Ben benim dünyamın merkezindeyim ve burada sen yoksun. Daha çok kitap okudum sen yokken. Kitap okumamı hiç sevmezdin ve kitap okumayı da sevmezdin. Çünkü cahilin tekisin. Çünkü sen daha konuşmasını beceremeyen bir eziksin. Daha çok kitap okudum, daha çok şey öğrendim.
Daha olgunlaştım. Sensiz de yaşanabileceğini öğrendim. Daha mutlu oldum. Mesela çok ilginç e, çaylar içerdim ve nefret ederdim. Kokusundan, tadından nefret ederdim. Ben senin nefret ettiklerini yapmaya başladım. Ve inan bunlar bana inanılmaz zevk veriyor. İnanılmaz mutlu oluyorum. Evet sen, sen inan. Bana bunu almışsın ya. Sen herkesin sahip olmak istediği bir dostsun. Biz dosttuk ya bir ara. Sen herkesin nefret edebileceği bir şerefsizsin. Ve ben hani bundan sonra şöyle olur. Ben bir şeyler yazarım. Hani ben mesela bu kokuyu beğenen ve şu anda sevgilim olan Emre'ye yazarım. Sen kendi üstüne alınırsın. Sen hala sana aşık olduğumu zannedersin. Ama ancak avcunu yalarsın. Ve bence şu anda avcunu çok güzel yalıyorsun.